well he moved into an illegal position well, he had the vision to pick out the through ball but he couldn't play quite quickly enough just a pass real chance oh great goalkeeping well that's a top quality save great anticipation today Şimdi Alvaray, Alvarez. Alvarez. Alvarez kaleciyi geçemedi. Kaleci geçemedi. Modric. Modric gidiyor. Modric. Modric. Ruben Diaz müdahale yaptı. Şimdi Kevin De Bruyne. Doku. Kevin De Bruyne'den doku harika bir pas. Doku. Çekti doku. Doku. Düşündü. Arsenal'da dışarıya. Guardiola. Guardiola çok kızgın. Çeho. Çeho. Dikti topu. Karvane. Karvane'den mallar, mallar diye. Karvane Rodrigo, mal, Rodrigo. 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 Rodrigo gidiyor. Rodrigo gidiyor. Sonra da Rodrigo gidiyor. Eder son aldı topu. Ben söyledim. Şimdi Jack Grealish. Jack Grealish verdi basını doku. Doku ilerliyor. Doku. Doku. Çizgide çıkardı doku. Doku ilerliyor doku. Doku çekti. Şimdi doku. Doku atamadı çalımına kahvaltı ortaya girdi. Verdi. Jack Grealish. Jack Grealish. Açtı ortasını <laughs> ama Mendy kafasını vurdu. Alvarez. Şimdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne çekti. Kevin penaltı. Rüdiger, sarı kart. Ancino, Rüdiger, sarı kart. Haaland. Haaland. kaleye Haaland. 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 Haaland! Haaland! Kepa. Haaland kurtardı. Ve bir ilk uzatmaların ilk yarısı bitti. <laughs> Aynen. Aynen. Ne yaptın? Devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyor. Nasıl? Şimdi, Rodrigo. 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 Mendy. Mendy. Rodrigo. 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 verdi. Rodrigo. Rodrigo. E verdi. Modric gidiyor. Modric. Modric. Jack Verdi pasını Kevin De Bruyne. <laughs> Kevin De Bruyne veremedi pasını. Carvalho bu girdi. Şimdi Guardiol. Şimdi Doku. Doku verdi pasını. Guardiol. Şimdi Haaland. Haaland. Haaland attı çalımını Haaland. Haaland bir daha attı. Kepa. Tamam Kavavigda. Modric. Rodrigo. Şimdi Bellingham. Belek'im gidiyor. Belek'im! nereye eder Son anda eder son. Orta. Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Ne Gavardıyo. Dardı basını Erling Haaland. Erling Haaland. Erling Haaland. Erling Haaland kepayı ilk geçemedi. Luis Sujet. Luis Sujet. Luis Sujet Rodrigo'ya verdi. Gavardı. <laughs> Vur Virüsüz. verdi. Tekrar kalmal. Rodrigo, Rodrigo vurdu. Ve penaltılara gidebilir arkadaşlar ve kırmızı kart. Ne oldu lan kırmızı kart Arkadaşlar e, ben kırmızı penaltılar. Ve penaltılara gidiyor. Evet arkadaşlar penaltılara gitti. Penaltılar. Part 3'te arkadaşlar. Artı 3